Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a girip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimize bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Zombi.
Daha dün hoşufmanla geziyordun. Ne bu hal şimdi?
Geri zombi bu amına.
Maile geziyorum.
Hoşufman.
Zombi zombi. Satanist amına kodum.
O ne?
Kaçalım, kaçalım.
Dur bir dakika, şuna bak amına koyayım, tipe bak.
Yani eşofmanın daha çok şey olanı, yöresel olanı.
Bu siker bizi bu.
Evlerden ırak amına koyayım.
Yani tarzım değişebiliyor tabii ki.
Değil mi? Değil mi? İki günde racon başı olmuşsun.
Ananı sikeyim, şuna bak.
Neyi başı? Bu siker bizi, siker siker.
Racon başı.
Racon başı mı?
He.
Ben racon değil, kafa keserim.
Gerçekten mi?
Göreceğiz.
<laughs> Ananı sikeyim.
Anladın mı? Evet hanımefendi, hoşunuza mı gitti?
Çok yanlış yerde söyledim bunu.
Hoşuna gitti amına koyayım.
Kafamı kesiyorsunuz.
Ananı sikeyim, geri kaç.
Evet.
Geri geri kaç.
<laughs> Aa, bir dakika.
Oynat bakalım.
Az siktir, unuttun oğlum o telefonu. Yürü yürü çabuk.
Bir dakika. Bir dakika, ne oldu?
Bana da öğretsene abi.
Sevkiyat patladı. Sevkiyat patladı.
Çabuk sevkiyata yürü. Ananı sikeyim kaç, bu ne siker bizi bu, yürü.
Bu harbi başımıza bela oldunuz.
Satanist pezevenk. Duygusuz pezevenk. Nasıl yani?
Şeytana şey ettik onu, bahşettik.
Abi yardım et.
Ne?
Ben Fatiha ile gönderdim.
Abi yardım.
Nereden çıktı lan bu kadar kan?
Ha bu.
Az siktir, geri ped lazım mı?
Saçların orijinal mi?
İtalya'dan gelen mallar.
Ha, bizim dükkan. Evet, anamın karnından böyle doğdum. Her yerim mor.
Her yerim mi?
Evet.
Kanıtla.
Göstersene.
Neler diyorsun? Lan cezası.
Bir şey yok be.
Geri.
Tamam, tamam be. Efendim.
Senin kuş ötüyor mu?
Yani kanıtlayabilir mi isterseniz bunu?
<laughs>
Ya ben bilmiyorum ama şey neydi? Ha, Grey'e kanıtlayabilirsin. Grey çok
Kime?
Grey ne ya?
inanmıyor da. Grey değil mi?
Lila şey
Yani
Grey.
neydi? Lili.
mübarek muhabbet kuşu gibi ötüyor
Grave mi?
Ha, Grave.
tabii ki.
Tamam.
Graves.
Mezar.
Bir maşallahınızı alır.
Mezarcı.
Sen Grave'e bir kanıtlasana bakalım ötüyor mu ötmüyor mu gerçekten.
Undertaker.
Gelin odama kanıtlayayım hemen.
Tamam Grave. Git. Şeyle birlikte.
Çok heyecanlandım.
Grey anını karıştırdım.
Ya da gelin, açık havada daha çok seviyorum ben, biliyor musunuz?
O zaman gidin ötede açık havada yapın. Burada aile var. Sen ben seks yapmak istiyorum demedim işte, git çocukla.
Onu beğenmedim.
Tamam, bir de şey mi seçiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Bunları istemiyorum.
Bunları istemiyor musun? Niye?
Bak.
Korktum.
Yeşil saçlı kız gibi.
Neyinden korktun? Hiçbir şey yapmazlar sana bunlar.
Amına koyayım, bak korktum diyor ya. Tipe bak ya. Neden korkabilir ki?
Mafya bunlar.
Öyle amını yarrağını taşıyağını alttan bastırıp üstüne sik.
Yarrağa bak, kafa kesim. Arkadaşlar bir gülmez misiniz?
Amına kodumun çocuğu. Sevgilime laf atma, senin ananı sikerim demiyor muyum lan?
Konuşamıyorum gülmekten. Az siktir. Ne oluyor amına koyayım?
Sevgilime laf atma piç. Senin şu an niye dövesin var?
Güler. Döve döve sevesin vardır belki.
Evet.
Harbi mi?
Evet.
En sevdiğim.
Öpeyim mi?
Olur. Öpün mü?
Küsemedim ki.
Kopamadım ki senden.
Seni çok seviyorum. Bir dakika.
En güzel anlarımın katili orospu evladı kapat. Ananı sikeyim.
Sen bana
Baba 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 baba.
Pislik seni.
İyi misin?
Koynumda yılan mı besledim lan ben?
Yılan seni sokacak oğlum.
Orospuya bak.
Ne oldu ya? Ne oldu size?
Ben senin o yılanı merak etme.
Ne yapıyorsunuz? Ne oldu?
Bir şey yok aşkım ya. Yine aynı odaya gideceğiz ya. Odada hadi.
Hayatım.
Kanka su kurban.
Ne?
Aşkım sana demedim. Neredesin?
Ananın amına çarp. Orospu çocuğu öyle.
Nasıl gidiyor koçum?
Vallahi abi uğraşıyoruz ya. İşler çok yoğun biliyorsun bu ara.
Seviyorsun lan sen bu hayatı.
Ya işte git gel yapıyoruz abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Ne haber lan?
Aleykümselam mor kafa bir adet.
İyi sen ne yapıyorsun abi?
Nasıl yani?
İyi ne yapayım Allah
Bir adet.
Özledim seni Gel abi.
O ne demek ya?
Nasıl göstereyim mi?
Evet dur şöyle mi?
Dur.
Sen de adamsın abi eyvallah.
Sevgili mi yaptın lan?
Seviyorum seni.
Kal öyle.
Hayır hayır öyle değil. Bak şimdi ellerini birleştireceksin.
He?
Seviyorsun bu hayatı.
Eyvallah abi. Araba nasıl?
Kendini bir kes bırak kendini.
Şimdi diyeceksin ki Baron Igor'a biat ediyorum.
Biat ediyorum.
Baron Igor'a biat ediyorum.
Ben de. Kardeşim benim.
Aferin aynen böyleydi.
Yeryüzündeki vücut bulmuş halidir.
şeytan.
Dakika diyorsun millete.
Ben demedim, o dedi.
Ben
Kim dedi?
<clears throat> Neyse.
Lan gittiniz geldiniz dedim ben 3 dakika bile sürmedi, 2,5 dakika mı sürdü?
Alper. Ne yaptın lan kafana?
Sordum, kemer açma süresi dahil mi?
Yazık lan kafana.
Ye be.
Ben dedim onunki böyle kısa sürüyormuş.
Ah geri ah.
Ama merak etme geri arkadaşına 45 dakika yazdırdık.
Oha.
Mevzu ne?
O ne anlatayım öyle?
Tenis maçı herhalde. 45 dakika ne?
Keban barajı gibi o da mübarek.
Mevzu mu ne?
Mevzu ne?
Bu çocuk bu hatunu becermiş ki.
Şeytanlara karşı ayrı bilgi besliyormuş bu arada.
Şeytanlara karşı mı?
Ha.
Yaşar.
Efendim?
İçindeki şeytanı serbest bırak koçum.
Şimdiki şeytanı serbest bırakayım.
Cicim.
Aleykümselam.
Harbi siz de bir satanist diyorum.
Bırak bakalım nasıl bırakıyorsun.
Vallahi satanist olabilirsiniz. Şöyle açıklayayım. Benim yüzüm...
Ben çok yaşamam Beço.
Oğlum. Ben bana abi diyen kardeşlerime her zaman sahip çıkmışımdır. Onları kaybetmemek için de elimden geleni yapmışımdır lan. Lan oğlum lan.
Bana söz ver. Bana kız ayarlayacaksın.
Oğlum sana neyin kız ayarlamak lan? Senin önünde var ya titriyecekler lan.
Tamam mı? Hot dog ayarla, bir de kız ayarla.
Olur.
Üstüne üstlük PlayStation, bir de evimi bilgisayar.
Tamam.
Nasıl?
Anasını mı?
Nasıl yani? Bu maviliği. Bu maviliği sen.
Kabul lan. Destek olacağım. Yapacağım lan hepsini.
Söz ver lan.
Söz lan. Gel lan sana bir kere sarılayım.
Abi.
<laughs> Kardeşim benim.
Bir dakika biri soruyor. Alo.
Alo.
Kimsin?
Kimi aradınız?
Kimsin?
Ne oldu?
Beni aramışsın.
Evet.
Teknik servisten. Merhaba ben tabii Bay Checkfun.
Allah Allah.
Merhaba, memnun oldum.
Var mı? Ne oldu, hayırdır?
Aynen. Ya galiba evinizde bir tane şey bozukmuş. Buzdolabı bozukmuş.
Musluk bozuk bende. Yanlış numara, görüşürüz. Seni düşünüyordum biliyor musun?
Ha, çocuk ne?
Ya yerim görüşemiyoruz.
Vallahi diyordum, aklıma geldin dedim. Ne kadar dedim iyi bir ablam var dedim. İyi ablam dedim. Bu hayatta her zaman ayaklarının üstünde bir başına durup hayata göğüs germeyi bilmiş. Bütün kötülüklerle mücadele etmiş. İnsanlar onun karşısında olsa da o insanları hiçbir zaman karşısına almamış.
Evet, o benim.
Nerede üzgün bir insan varsa, nerede kötü halde bir insan varsa, yardıma muhtaç bir insan varsa, o ki onlara hiçbir zaman, hiçbir zaman kötülük etmemiş.
Hı hı.
Biz ki onlar karşımıza geldiğinde şöyle bir dururuz.
Sen ben miyim sen misin aşkım?
Ya Beço, özlemişim seni.
Efendim?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.